Ada, Çınar. <laughs> Bir daha ister misiniz? Çınar'cığım, Adacığım bir daha kaymak ister misiniz?
Evet.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hangisini istedin Ada sen?
Yine.
Peki sarıdan dener misiniz?
Hayır. Hayır, o çok ıslak.
Aa.
Biz bunu da deneyeceğiz. Değil mi?
Yardım edeyim. Sen de biraz gel. Gelebiliyorsun anneciğim. Evet Çınar'cığım, yardım edelim.
Yok.
Bravo. Anneciğim çok güzel yüzdün. Çok da hızlı yüzdün. Bravo sana. Elimi tut. <laughs> Bravo. <laughs> Hadi dikkatli yavaş yavaş çıkın. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir yerden çıkıyorsunuz. Evet. Adacığım, adacığım. Yavaş yavaş anneciğim. Biraz hızlı yürüyorsun. Kayabiliriz çünkü burası ıslak.
Sonra sen iniyorsun. Sen sonra iniyorsun.
Evet evet. Ben şimdi buradan bakacağım nasıl çıkıyorsunuz diye. Yavaş yavaş çıkın. Demirlere tutuna tutuna çıkın. Adacığım demirlere tutun. Çınar'cığım sen de yavaş yavaş bebeğim. Aferin size. Ada nerede bakalım? Adacığım tut. Bakalım. Şimdi gelecekler. <laughs> Yine ıslak. Çınar yanına gelsin. Evet. 1, 2, 3.
Anne.
Efendim?
Ben böyle yaptım.
Aa, kapandı. Kaydırak kapandı.
Tamam da bak.
Hayır hayır, kapandı. O son kalan sular.
Çok kalın.
Maalesef kapandı.
Yes, baby. Para yukarıya çıktı benden hemen.
Adacığım oraya kadar yanıma kadar yüzebilir misin? Az önce hızlı yüzdün ya, bir daha öyle yüzer misin? Bravo. Ada bravo, çok güzel. Evet. Aa, Ada bravo. <laughs> Ada süper oldu. Dur, Çınar bu taraftan.
Bak anne benim şuna kadar atıyor.
Tamam buraya gel ama önce buraya gel. Şimdi burada atla. Çınar oradan değil. Az önce bir video izlediniz ya. Hadi Ada.
Anne kendi Geçen bizi oraya atlarken YouTube çekmiştin ya.
Evet.
Onu yapıyor. Çınar geçen bizi atlarken YouTube çekmişti ya, onu diyor. Nasıl? Yani böyle mi? Evet. Sıra bende.
<laughs> Bravo.
<laughs> Balıklar var diyor. Ben
Çınar'cığım bekle. Biraz ileriye gider misin Çınar'cığım? Git git git. Ada sen de gel biraz. Heh, tamam, burada kimse yok. Şimdi evet, az önce video izlediniz ya, balıklama nasıl atlanıyor dedi. Yani. Ada nasıl demişlerdi?
gözüme tutma.
Elleriniz burada.
Gözüme tutma. Ya gözüme tutma.
Elleriniz o şekilde.
Anne.
Başımızı aşağıya eğiyoruz.
Anne ben balıkları almak istemiyorum. Boğazım ağrıdı. Boğazım zaten ağrıdı. Ben yapacağım. Yapacağım. Ben balıklama.
Ya sen yapabilirsin Çınar.
Balıklama.
Bak ellerini önce parmak ucuna alıyorsun. Biraz ama yaklaş. Buraya kadar gelmemiz lazım. Evet. Başını eğ. Başını. Başını içeriye doğru. Bacaklarına doğru. Popoyu kaldır. <laughs>
Ben yapamam. Boğazım.
Bravo.
Anne bak bana, ben senin yanına.
Hadi yüz bakalım. Hadi Çınar bir daha. Şimdi de şimdi yine buraya geliyoruz.
Bak.
Buraya.
Anne. Hayır bir dakika.
Buraya kadar geliyoruz.
Ben senin yanına yüzeceğim.
Hayır öyle olmaz Çınar. Öyle öğrenemeyiz.
Anne ben senin yanına yüzeceğim.
Gel anneciğim. Bak şimdi Çınar çok güzel yapmıştı. Bir daha yapacak. Değil mi Çınar'cığım?
Nasıl?
Bak ben sana öğreteceğim Çınar'cığım.
Ya balıklama değilim ben.
Efendim? Tamam bir defa daha.
Balıklama değil.
Bak ayağını şuraya getir. Şuraya. Evet. Şimdi eller şu şekilde Çınar, şu şekilde eller. Şu şekilde. Şu ikisi. İkisi. İki elin. Evet. Başında. Başında. Evet. Bravo. <laughs>
Ben yapmayacağım.
Bravo Çınar, yapabildin. Aferin.
Ben olmayacağım.
Bravo. Çınar artık yapabiliyor. Şimdi tek başına dener misin? Çınar tek dener misin?
Yok. Hayır bir dakika, ben bir şey yapacağım.
Nasıl? Ne yapacaksın bakalım. Wow.
Anne bana.
Peki siz bugün dönerek atlamıştınız. O nasıldı? Onu yapın bakalım.
Anne bak. Ben yapayım. Bismillah. Bismillah çıkardı be.
Çınar aklıma bir şey geldi. Çınar'cığım bir bana bir burada böyle dur. Dur bana bak, bana bak. Video çekeceğim ya. Çok yaşa teyzeciğim. Tamam burada dur. Biz video çekeceğim ya. Merhaba Çınar'cığım.
Atlayacağım. Merhaba.
Hoşça kal Çınar'cığım.
Ama seni ben artık.
Çok güzel oldu mu?
Ya arkadaşlar şimdi ben atlayacağım.
Beğendin mi?
Bakın.
<laughs> Aa, bak Adacığım bak, Ada bak, Çınar'ı da yaptım. Tamam hadi bir daha yapmayacağım anneciğim. Hadi bakalım. Beğenmedin mi?
Ben de kızım. Ya be. Git.
Hadi Çınar yüz bakalım.
Ben atlayacağım.
Atla.
Git.
Bravo.